Herkese merhaba. Petto Soprano Cattery olarak bugünkü konumuz bir yavru ya da yetişkin kedi sahiplendiniz. Fakat hayat koşullarınız değiştiği için artık kediye bakamayacağını düşünüyorsunuz. Bu yüzden de bunu farklı bir kişiye ya da yere sahiplendirmek istiyorsunuz. Burada nelere dikkat etmeniz gerekiyor? Ondan bahsedeceğim. Şimdi eğer çok yakın tanıdığınızsa farklı bir şey. Bu söyleyeceklerimiz bu durumda geçerli değil. Ama diyelim bir tanıdığınız sahiplenmek istemiyor. İnternetten işte ilan verdiniz. Kedimi ücretsiz sahiplendirmek istiyorum diye. Size birçok kişi yazacaktır. Bu yazanların birçoğu da size kendisi hakkında farklı bilgiler verecektir gerçeğin dışında. Bu nedenle burada seçimde çok dikkat etmeniz gerekiyor. Ama en önemli şey, kedinizi ücretsiz kesinlikle sahiplendirmeyin. Bunun nedenini de açıklayacağım şimdi. Hani bu şu demek, yani parayı kendiniz bir para belirleyip bunu kendiniz alın anlamında söylemiyorum. Bir sürü biliyorsunuz her ilde belediyelerin barınakları var, evcil hayvan barınakları, kedi barınakları da var. En azından şunu yapın. Belli bir miktar mamayı o kedi barınağına bağışlamasını isteyin. Ondan sonra kediyi sahiplendireceğini söyleyin. Hem bu şekilde oradaki kedilere faydanız olmuş olur, hem kendi kediniz için de çok önemli bir artı kazanmış olursunuz. Çünkü bu şekilde almak isteyen insanlar bir barınağa işte 10 paket mama bağışı yaparak, 5 paket mama bağışı yaparak kedini sahiplenmek isteyen insanlar gerçekten birincisi ciddi insanlar. İkincisi, buna belli bir bedel ödedikleri için kediyi sahiplenmek için bu kediyi ilerleyen dönemlerde sokağa bırakma ihtimalleri çok daha az olacaktır. Ama hiçbir bedel ödemeden sahiplendirirseniz en ufak problemde kediden kurtulmaya çalışacak. Bu sefer ya bu kedi barınağa düşecek ya sokağa düşecektir. O yüzden bu çok önemli. Mutlaka karşı taraf bir bedel ödeyerek kedinizi sahiplensin. Aksi takdirde kedinizin onlar gözünde hiçbir önemi kalmayacak. Ve dediğim gibi en ufak bir sorunda, en ufak bir problemde kediyi ya sokağa bırakacaklar, ya barınağa bırakacaklar ya da başka birisine verecekler. Bu sefer ne olacak? Kedi sürekli yer değiştirecek ve sonunda da zaten sağlığı bozulacaktır. O yüzden bu söylediğime dikkat ederseniz hem kedinizi korumuş olursunuz hem de doğru kişilere kedinizi sahiplendirmiş olursunuz. Videomuz bu kadar. Yeni videolarda görüşmek üzere. İyi günler.